Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere tamamen kablosuz özellikli Wi-Fi I P kamera incelemesini yapacağız. Bu görmüş olduğunuz kameranın teknik özelliklerini beraber inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Günümüzde daha sık karşılaşacağımız tamamen kablosuz Wi-Fi özellikli I P kameraların şu anki elimizde gördüğünüz en çok kullanılan modeli. Bu modelin teknik özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Kameramız D C beş volt ile şarj oluyor. Kamera üzerinde beş bin iki yüz miliamper pil bulunuyor. Bu pil sayesinde ithalatçının söylediği üç ila altı ay arası çalışabilme özelliği var. İşte sürekli kayıt açıksa üç ay, harekete göre kayıt açıksa altı ay gibi farklı senaryolara göre pil ömrü bulunuyor. Kablosuz Wi-Fi özelliği sayesinde evimizin modemi üzerinden internet ile kolaylıkla izlenebiliyor. Bu kameranın bana göre en büyük avantajı tamamen kablosuz olması. Tamamen kablosuzdan kastımız bu cihazı çalıştırmak istediğimiz noktaya takıyoruz. Herhangi bir adaptör, kablo vesaire hiçbir şey çekmiyoruz. Sadece kurulum aşamasında biz cep telefonumuza uygulama üzerinden kameranın tanıtımını yapıp kamerayı yerine takarak çalıştırabiliyoruz. Özellikle günümüzde son kullanıcıların kendin al kendin kur tarzı kameralara aşırı derecede ilgi göstermesinden dolayı bana göre bu tip ürünler daha da gelişecek, pil ömrü, teknik özellikleri daha da artacak. Kameramızın kutusunu açıp içerisinden neler çıkıyor bunlara bakalım. Kutu açılımını beraber yapalım. Kameramızı yakın plana aldık. Hemen beraber kutu açılımını yapalım arkadaşlar. Kameramızın kutusunu bu şekilde açıyoruz. İçerisinden hangi ürünler çıkacak Şu şekilde güzel bir kutu yapılmış. Çekip kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Dış kutuyu kenara koyalım. Markanın garanti belgesi çıkıyor. Garanti belgesinin yanında bizim ek aparatlarımız kutunun içerisinden. Hemen bu aparatları da beraber inceleyelim. Montaj ayağı, montaj vidaları ve U S B kablo çıkıyor. Aynı zamanda şöyle içinde bir çengel gibi bir şey daha var. Bu da kamerayı resetleyebilmek için içerisinden çıkan ekstra bir aparat. Ürünümüzün şu şekilde bir poşet içerisinde geliyor. Poşetimizi açıyoruz. Poşetimizin içerisinden bizim I P kameramız çıkıyor. Kameramızda Wi-Fi özelliği bulunuyor. Modem ile kamera arasında Wi-Fi üzerinden internet erişimi sağlanabiliyor. Kameranın üzerinde beş bin iki yüz miliamper pil var. Bu pil sayesinde üç ila altı ay arasında kamera tamamen kablosuz olarak kayıt ve izleme yapabiliyor. Hemen kameranın altına baktığımızda şöyle bir giriş bölümü görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu kameramız I P altmış beş özellikli, yani dış ortamda da kolaylıkla kullanabiliyoruz. Burada kameranın şarj kablosu giriş noktası, yanında S D kart giriş noktası ve resetleme butonu bulunuyor. Kameramızın montaj ayağı, montaj aparatı şu şekilde gördüğünüz gibi montajı hemen düzeltelim. Şu şekilde kameranın biz istersek ters, istersek düz, nasıl istiyorsak bu kameranın montajını yapabiliyoruz. Kamera üzerinde infrared L E D özelliği var, ses alma özelliği var. Kameramız Full H D iki megapiksel görüntü kalitesine sahip. Kamera üzerinde iki nokta sekiz milimetre lens bulunuyor. Yaklaşık iki yıldır bu tip kamera üreticilerini Alibaba üzerinden takip ediyordum. Ülkemize ne zaman gelecek diye bekliyordum. Bir yıl önce bu tip kameraların ya da bir buçuk yıl önce, iki yıl önce bu tip kameraların ilk modelleri gelmeye başladı. Sorun şu, ilk çıkan ürünler genellikle sorunlu oluyor. Bundan dolayı biz bir süre daha bekledik bu tip kameraların alımını ve montajını yapmadan önce. Şu an bu görmüş olduğunuz ürünümüz gayet stabil çalışan bir ürün. Videomuzun devamında bu tip kameraların artıları ve eksilerinden bahsedelim. Teknik özelliklerinde bahsettiğimiz gibi <clears throat> bu kameramız Wi-Fi özellikli, yani modem ile kablosuz olarak haberleşiyor. Eğer modem kapanırsa Ya da modem Wi-Fi şifresi değişirse bu kameranın ayarlarının tekrar yapılması gerekiyor. Kameramız beş bin iki yüz miliamper pil kapasitesine sahipti. Bu kamerayı çalıştırmadan önce bizim yaklaşık sekiz on saat bir şarj etmemiz gerekiyor. Bu kamera üç ila altı ay arasında çalışabiliyor. Kameranın işte motion detection özelliği açılırsa, sürekli kayıt olursa üç ay, harekete göre kayıt olursa altı ay gibi bir pil ömrü oluyor. Tabi zamanla bu pil ömrü şarj edip tekrar kullandıkça, şarj edip deşarj oldukça maalesef altı aydan beş aya, dört aya, üç aya inecek. Şu an için biz hiç pili arızalanan bir ürün olmadı müşterilerimizde. İleriki dönemlerde pil değişimiyle ilgili de bir video çekeriz. Pil ömrü zamanla azalacak. Bir diğer dezavantajı da bu. Kameramız hareket etmiyor. Ayarlandıktan sonra sabit bir noktaya bakıyor. Kameranın tavan ve duvar montaj özelliği bulunuyor. Görüş açısını istediğimiz görebilecek noktaya takıyoruz ve çalıştırmaya başlıyoruz. Kameramız P altı S Pro uygulaması ile çalışıyor. Bir uygulamaya birden fazla kamera tanıtılabiliyor. Yani aynı anda biz evin içerisinde ya da evin dışarısında birden çok kamerayı uygulama ile tek ekrandan görebiliyoruz. Kameramızın yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart desteği var. Harekete göre kayıt açıldıysa örneğin bir buçuk iki ay, sürekli kayıt açıldıysa kameramız yaklaşık on gün, bir hafta, on beş gün üzerindeki seçeneklere göre. Mesela kameranın H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş kayıt formatı özelliği var. Siz nasıl istiyorsanız ya da Full H D çözünürlükte kayıt yerine bir nokta üç megapiksel yedi yüz yirmi p kayıt seçeneği olursa daha fazla kayıt yapabiliyor. Kayıt hesaplaması için H D D hesaplama videomuzu inceleyebilirsiniz. Genel olarak özelliklerinden, artılarından, eksilerinden bahsettik. Bu tip kameralar kullanılabilir mi? Evet, uzman görüşü olarak size bunu da söyleyelim. Bana göre bu tip kameralar eğer kablo çekme imkanımız yok ise, enerji verme imkanımız yok ise kullanılabilir. Ama tabi burada aması da var. Bu kameralar profesyonel tip güvenlik kamerası değildir arkadaşlar. Bundan dolayı arada kopmalar olacaktır. Her istediğinizde bağlanamayabilirsiniz. Bakın, dört dörtlük çalışacak diye bir kaide yok. Bunu dikkate alın. Çünkü yarı profesyonel, yarı amatör tip kameralar, özellikle tamamen kablosuz kameralarda pil ömrü üç ay ile altı ay arası sizin mutlaka bu kamerayı üç ayda bir ya da altı ayda bir şarj etmeniz gerekiyor. Kamera ile ilgili benim ekstra söyleyeceklerim bu kadar. Ürünümüzün satış linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. Web sitemizden güvenle satın alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, her I P kamera internetten alınmaz. Satılan kameranın arkasında firma duracak mı? Teknik desteğini verebilecek mi? Yaşadığınız sorunlarda size çözüm üretebilecek mi? Bu çok önemli. Bundan dolayı ilk olarak rakamdan ziyade ürünün kalitesi ve ürünü satan firma önemli. Buna dikkat edin.